Dünyamızın ve insanlığın tarihsel geçmişi. İnsanlık geçmişini bilmiyor, hatta çok yanlış biliyor. Şimdi sizlere tarihsel geçmişimiz hakkında yanlış bilgilere sahip olmanın oluşturduğu üzücü durumumuzu göstermek istiyorum. Bizlere Malazgirt Savaşı ile Anadolu'ya geldiğimiz öğretilir. Malazgirt Savaşı'ndan önce Anadolu'da kimler yaşıyordu? Bizanslılar. Bizanslılar kimdi? Roma İmparatorluğu'nun doğudaki uzantısıydılar. Bizanslılardan önce Anadolu'da kimler egemendi? Yunanlılar. E, Yunanlardan önce Anadolu'da kimler egemendi? Bilgisizliğimiz orada biter. Bilgisizliğimizi dünyamızın geçmişi hakkında devam eden eder. Oysa ki dünyamızda hayatın ne zaman, ne, nerede, karalarda mı, denizlerde mi başladığı, ne zaman, hangi varlıkların ortaya çıktılar gibi önemli bilgiler de verilmez. Dinozorlar gibi devasa hayvanların ne zaman ortaya çıkıp ne zaman yok olduklarını filmlerden öğreniriz. Tarih deyince bizler sadece üç dört bin yıllık devletler tarihini biliriz. O bilgiler de tam gerçekleri yansıtmaz çünkü her devlet kendisini iyi, diğerlerini kötü gösterecek şekilde kayıtlar tutmuşlardır. Ama tarih bilgisi çok çok daha eskilere dayanır. İnsanlık tarihi iki buçuk milyon yıldır. Halbuki dünyada canlıların oluşum ve gelişim tarihi üç nokta sekiz milyar yıldır. Yani bu süreç hakkında da bilgi edinmemiz gerekir. E üç nokta sekiz milyar yıl önce <clears throat> dünyamızda hayat başladı ama dünyamızın oluşum tarihi dört nokta altı milyar yıldır. Peki dört nokta altı milyar yıldan önce ne vardı? İşte o zaman evrensel sistemin oluşum tarihine, yani on iki on üç milyar yıl öncelerine gitmemiz gerekir. Bedenlerimiz atom ve moleküllerden oluşmaktadır. Atom ve moleküller ölü değil, cıvıl cıvıl hareketli varlıklardır. Atomlar kuantsal sistem denilen çok daha küçük ögelerden oluşmaktadır. O ögeler ise tam da canlılığın ilk temsilcileridir. İşte size bu albümde ta on on üç milyar yıl önceden başlayan hayat sistemini yaratıcının gerçek eserlerine dayanarak tamamen doğa bilimsel verilerle açıklamaya çalışacağım.
İşte bu nedenle hem dünyamızın geçmişi hem de insan denilen canlının dünya canlıları arasında ortaya çıkış tarihi ve gelişimi hakkında bilgi edinmemiz çok çok önemli. Geçmişini bilmeyen geleceğini tasarlayamaz. Bu konularda bilgi edinmek için dünyamızın geçmişi hakkında bilgi edinmek gerekir. Dünyamızın geçmişi hakkında nasıl bilgi edinebiliriz? Evet, dünyamızın geçmişi okyanuslardaki denizlerde tut, e, tutulmaktadır. Ve bunlara yer yuvarının arşiv sayfaları kayıtları denir. Yer yuvarının arşiv sayfaları kayıtları şöyle tutulur. İşte dağlar sürekli aşınır ve aşınan bu gereçler taşınarak denizlerde şöyle kat kat, katman katman veyahut ona tabaka da diyoruz, üst üste birikirler ve bu şekilde yer yuvarını oluşturan arşiv sayfaları oluşturulur. Karalar sürekli aşınır ve o aşınan maddeler ırmaklarla denizlere taşınıp depolanır. Örneğin günümüzün plastik maddeleri, kaşık, bıçak gibi nesneler denizde taşınan çamurlar arasında karışırlar. Birkaç bin yıl önce oluşan katmanlarda ise bu maddeler olmayacaktır. Çünkü o zamanlarda bu maddelerin üretimi bilinmiyordu ve yoktu. Denizlerdeki bu katmanlarda dünyadaki her olay kaydedilir. Nerede ne zaman bir deprem olduğu, nerede ne zaman bir volkan patladığı, dünyanın neresinde ne zaman ne tür bir canlı yaşadığı, bu canlının ne zaman ortaya çıktığı, ne zaman kaybolduğu, bir katmanın oluştuğu deniz tabaka, tabanının ne kadar derin olduğu, deniz sıcaklığının suyunun ne zaman hangi değerde olduğu, dünyamızdaki dağların ne zaman ortaya çıktıkları, dünyamızdaki denizlerin ne zaman oluştukları gibi tüm bu bilgiler yer yuvarının arşiv sayfalarında kayıtlıdır. Yeter ki bunları öğrenmesini, okumasını, öğrenmesini bilin. Bunun öğrenilmesi, okunması jeoloji, paleontoloji diye bir bilim dalı ile mümkündür. Bu konuda bir bilginiz yoksa işte o konuda, konularda hiç bilgi sahibi değilsiniz demektir. Geçmişe ait bu doğal kayıtlar sıraya konulup incelenerek doğa ve dünyamızın ve de insanlığın oluşum ve gelişimi gerçeklere uygun şekilde ortaya koyulabilmektedir. Bu arşiv sayfaları verileri dünyamızın yaklaşık dört onda altı milyar yıl önceleri oluştuğunu, yeryüzünde hayatın yaklaşık üç buçuk milyar yıl önceleri bakterilerle başladığını ve insan denilen canlının da iki buçuk milyon yıl önceleri Afrika'da ortaya çıkıp oradan dünyaya yayıldığını göstermektedir. İşte dünyamızın arşiv sayfalarının genel bir görünüşü.
Görüyorsunuz, insanlık beş milyon yıldan beri var. iki buçuk milyon, bunun beş milyonu daha başka eski bir insan türü var. Ve işte güncel hayvanlar devri dediğimiz Senozoik, yani e, günümüzdeki hayvanlara benzeyen canlıların ne zamandan beri oluşturdukları yaklaşık altmış beş milyon yıldan beri. altmış beş milyon yıldan önceleri Mezozoik adlı ortaç hayvanlar devri, yani ortaç hayvanlar devri var. İşte orada dinozorlar vesaire egemen. Bunun başlangıcı da iki yüz elli ile altmış beş milyon yıllar arasında başlangıcı ve bitişi. E ondan önce Paleozoik, yani eski canlılar devri. Niye eski canlılar? Çünkü orada memeli hayvan, dinozor vesaire yok. Sadece böcekler vesaire egemen. Balıklar var. Yani günümüz dünyasına hiç benzemeyen bir canlılar topluluğu var. Onun için ona Paleozoik denmiş. Ve Paleozoik beş yüz elli milyon yıl önce başlıyor. Daha önce, daha önce canlılar var ama sadece tek hücreli canlılar var. Ve bu şey, tek hücreli canlılar da üç buçuk milyar yıl önce bitiyor ve ondan sonraki boş. Ondan sonra canlı yok. Evet. Doğada gerçekleşen olaylar ve oluşumlar düzenli şekilde denizlerdeki katmanlara sürekli olarak kaydedilir. Böylelikle yer yuvarlağının tarihsel gelişimi katman denilen jeolojik katmanlara yazılmış olur. Yani bunlar kayıtlı. Bunlar yaratıcının eseri ve biz o eserleri yaratıcının dilini bilirsek okuyabiliyoruz. Şimdi dünyamızın arşiv sayfalarına bakarak geçmişe doğru bir yolculuğa çıkalım. beş milyon yıl eskiye gidildiğinde insan denilen canlılar yok olur. Yok olmak atomlarına, moleküllerine ayrışmak demektir. Bu atomlar ve moleküller ise at, inek, meyve ağaçları gibi diğer varlıkların yapımlarında kullanıma girerler. Yani dünyada bir şey yok olmuyor. O varlığı oluşturan e, moleküller parçalanıyor, işte hücreler parçalanıyor atomlarına, moleküllerine. Ama o moleküller yok olmuyorlar. Onlar başka bir canlıların e, bileşimlerine devreye giriyorlar. Dolayısıyla beş milyon yıl öncesine gidildiğinde dünyamızda radyo, T V kanalları, uydu haberleşmesi gibi birçok sinyal sistemi bulunmamaktadır. Çünkü bunlar insanların ürettiği ürünlerden yayılmıştır. Yani günümüzün eter denilen sinyaller okyanusu çok zengindir ama beş milyon öncesine gidildiğinde işte fakirleştiğini görüyorsunuz. Ne radyo var ne televizyon sinyali var.
yüz milyon yıl geri gidildiğinde at, inek, meyve ağaçları da yok olur ve atomlarına, moleküllerine ayrışırlar. Bu atomlar ve moleküller ise dinozor vesaire gibi canlıların yapımlarında kullanıma girerler. Her varlığın yaydığı bir elektromanyetik alanı vardır. Dolayısıyla yüz milyon yıl öncesinde bu canlılardan kaynaklanan elektromanyetik alanlar da yok olmuşlardır. Yani tüm memeli hayvanların vesairenin yaydığı sinyaller yok artık. üç yüz milyon yıl geri gidildiğinde dinozor gibi canlılar da yok olur ve atomlarına, moleküllerine ayrışırlar. Bu atomlar ve moleküller ise ekinit, trilobit gibi omurgasız ve başka omurgalı canlıların yapımlarında kullanıma girerler. Dolayısıyla üç yüz milyon yıl öncelerinde bu canlılardan kaynaklanan elektromanyetik alanlar da yok olmuşlardır. Dikkat edin, sinyaller okyanusu dediğimiz eter gittikçe fakirleşiyor. Çünkü madde dediğimiz şeyler, birleşimler çok değişmiş işte. Dinozor yok, memeli yok vesaire. Eskiye gidildikçe tüm bu hayvanlar, bize bildiklerimiz yok oluyor. Sadece böceklerin egemen olduğu bir dünyaya gidiliyor. dört yüz elli milyon yıl öncesine gidildiğinde <clears throat> tüm karalardan hayat çekilmiştir. Dikkat edin, hayat karalarda başlamamış. Hayat denizlerde başlamış. Ve sadece denizlerde yaşam var. Yani hayat ilk defa karalarda değil, denizlerde oluşmuştur. Ve ancak dört yüz yirmi milyon yıl önceleri karalara hayat geçebilmiştir. yedi yüz milyon yıl geri gidildiğinde tüm omurgalı ve omurgasız canlılar yok olur ve atomlarına, moleküllerine ayrışırlar. Bu atomlar ve moleküller ise tek hücreli canlıların yapımlarında kullanıma girerler. Çok hücreli yaşamın bitmesiyle doğadaki elektromanyetik alanlarda muazzam azalmış olur. dört milyar yıl geri gidildiğinde tüm canlılar alemi yok oluyor. Bitti her şey. Hayat, her şey bitti. Atomlarına, moleküllerine ayrışırlar. Ve bu atomlar, moleküller ise cansızlar alemi dediğimiz şimdi yine organik maddelerin yapımına kullanılırlar. Yani su, karbondioksit işte vesaire, kuars, mika gibi şeyler anorganik, inorganik maddeler var ama hiç organik bir hücre vesaire yok. Ruh olarak algıladığımız her şey dört milyar yıl öncesinde gidildiğinde ortadan kalkıyor. Çünkü biz ruh dediğimiz şeyi canlılara özgü bir hareketlik ögesi, bir bilinç olarak, bilgi olarak kabul ediyoruz. Evet, dört milyar yıl öncesine gidildiğinde bilgi, bilinç, canlılık vesaire yok, bitti. Dolayısıyla bundan giderek hayat ve ruh ilişkisini tekrar düşünüyorum.
beş milyar yıl geri gidildiğinde ise dünyamız ve güneş sistemimiz de yok olmaktadır. Dünya yok olunca dünyadaki su, karbondioksit, kuars gibi moleküller atomlarına ayrışıyorlar ve yıldızlar galaksiler evresine dönüşüyor. on iki on üç milyar yıl öncesine evrenimizin başlangıcına gidildiğinde tüm yıldız ve galaksiler de yok oluyor, atom altı ögelere ayrışıyorlar. Yani artık demir, karbon, hidrojen gibi bir şey yok. Sadece demiri, hidrojeni, karbonu oluşturan proton, nötron, elektron gibi daha küçük ögeler var. İşte bu proton, nötron, elektron gibi ögeleri başınca onların da işte kuark işte ve, ve lepton gibi çok daha başka atom altı ögelerden oluştuğunu anlıyoruz. İşte bu atom altı ögeler alemi çok kısa ömürlü, çok hareketli enerji hareketlerinden oluşan bir alem. Yani evren yok olmuyor. Evren enerjiye dönüşmüş oluyor tamamıyla. Bunlara işte onun için kuantum alemi deniyoruz. Dolayısıyla hayat, doğadaki hayat sıfırdan değil, kuantum sisteminden oluşmaya başlıyor. Çünkü kuantlar evrende hep var olan bir tek şey. Hep var olan. Görüldüğü üzere geçmişe gidildikçe kimyasal bileşim denilen sistem gittikçe küçülüyor. Örneğin proteinler yok oluyorlar. Sonra proteinleri oluşturan amino asitler yok oluyor. Sonra su, karbondioksit, metan gibi moleküller yok oluyor. Sonra demir, bakır, oksijen, azot gibi atomlar yok oluyor ve sadece hidrojen gibi en basit kimyasal element kalıyor. Sonra o da yok oluyor ve atom altı ögeleri ayrışıyor. İşte evrenimizin tarihinden önce en önemli bilmemiz gereken şey evrenimizin böyle bir gelişme içinde olduğudur. Şimdi yayılan arşiv sayfaları şu konularda kesin bilgiler sunuyor. Bunların başında zaman nedir kavramı geliyor. Dikkat edin, şimdiye kadar zaman ebedi bir yaratıcının verdiği tiktaklara göre işleyen, başı sonu olmayan ebedi bir sonsuzluk şeklinde yorumlanmıştır. Yer yuvarı arşiv sayfaları ise zamanın varlıkların kimyasal birleşimlerinde gerçekleşen yapılaşmalara uygun görüntü değişiklikleri olduğunu göstermektedir. Yani zaman varlıkların yapılarında gerçekleşen değişim, dönüşüm sonuçlarıdır. Yani bir başlangıcı vardır ve bir yönde ilerlemektedir. İşte dikkat edin. Günümüzde Mezozoik'te işte insan var, e, günümüzde hayvan var, memeli var vesaire. Onun için buna Senozoik, yani güncel canlılar zamanı diyoruz. altmış beş milyon öncesine gidildiğinde aa, memeliler vesaireler yok oluyor, çoğu yok oluyor.
Ve dinozorlar dediğimiz bir başka canlı grubu oluşuyor. Peki bunlar ne oldu? Bunların şeysi, bunların şeysi işte dinozorların ve diğer canlıların yapımında girdi. Yani maddelerin bileşimi değişiyor. İşte ondan öncesine Paleozoik eski canlılar devrine gidince şöyle trilobit gibi bir hayvan en egemen canlı. Ve beş yüz elli milyon yıl öncesine gidince bu da yok oluyor. E ondan öncesinde, ondan öncesine gidince işte çok hücreli hiçbir canlı o kalmıyor. Her şey tek hücreli canlılara, işte amiplere, bakterilere dönüşmüş olur. Yani dünyamızdaki tüm e, bizim bildiğimiz moleküller vesaireler sadece amip, bakteri gibi canlıların yapımında ve de anorganik işte kuars, su, mika vesaire gibi inorganik maddelerin yapımında var. Ve tüm bu bakteriler de yaklaşık üç buçuk milyar yıl önce yok oluyorlar ve evet, hiç canlının olmadığı bir dünyaya gidiyoruz ve o dünya da işte dört onda altı milyar yıl önce o da yok oluyor ve işte evren, dünyamızın tarihi de bitiyor. Dikkat edin. Dünyamızın tarihi demek ki dört onda altı milyar yıl önce sıfır. Dünya yok. Güneş de yok. Evet, insanlık şimdiye dek zaman denilen şeyi dünyayı yaratan ilahi bir gücün ömrünün endeksli bir sonsuzluk olarak kabul etmiştir. Doğa ve dünya ve tüm varlıkların oluşturduğu andan itibaren zamanın başladığı inancı şimdiye dek egemen olmuştur. İnsanların böyle düşünmelerinin nedeni ise yaratıcının ebedi ömürlü bir varlık, doğaüstü insan benzeri bir yaratıcı olarak tasarlanmış olmuştur. Yaratıcı ölümlü olursa doğa dünyanın da yok olacağı varsayılmıştır. Bu görüş kutsal kitaplara da yansımış ve kutsal kitap verilerine de dayanarak dünyamızın yaşı Ussher zamanında işte bin altı yüz elli yedideki bir din adamı tarafından dört bin dört yıl önce kutsal kitap bilgilerine göre dünyamız dört bin dört yıl önce oluştu. Ha, bakın dünyamız ne zaman oluştuğunu size yukarıda açıkladık. Yani yaratıcının gerçek kitapları vardır. Onlar okumasını bilim yapar. Bilim yaratıcının kitaplarını okuma yeteneğidir, bilim, bilgisidir. Jeoloji denilen <clears throat> bilim dalı bin sekiz yüzlerden sonra gelişir. <clears throat> Ve dünyamızın yaşının önce milyonlarca sonra milyarlarca yıl olduğunu ortaya koyar. Ve o zamandan beri kutsal kitap savunucuları kutsal kitaplardaki gün ve yıl değerlerini çok farklı yorumlamaya çalışarak kutsal kitapları savunmaya devam ederler. Savunacak bir tarafı yoktur. Geleneklerimizin en yanlış olanı zamanı yanlış belirtmeleridir. Zaman ebedi bir varlığın verdiği tiktaklara göre işleyen bir süreç ve doğadaki oluşumlar da bu tiktaklara göre gerçekleşen oluşumlar olarak kabul edilmiştir.
Einstein dahil tüm fizikçiler böyle düşünmüşlerdir. Oysa ki maddeleri etkileyip yönlendiren kuvvet oluşumu, madde birleşimlerinde gerçekleşen kimyasal atom değişikliklerine ve bu değişimlerle aktarılan enerji aktarımları sayesinde oluşmaktadır. Doğada her varlık ne zaman ne yapılacağını algılar ve ona göre davranır. Bir koyun ne zaman çiftleşip ne zaman doğuracağını, çevre koşullarını algılayarak otların en bol olduğu dönemde yavrulayacak şekilde ayarlar. Bir bitki ne zaman çiçek açıp tohumlarını yayacağını iklim koşullarını dikkate alarak yapar. Her varlığın yapısında nasıl davranacağı, neyi ne zaman yapması gerektiği bilgileri vesaire kayıt altına alınmıştır. Bu kayıtları göreceğiz. Yani yaratıcının diğer bir kitabından size söz edeceğim. Gelimizdeki, önümüzdeki bir haftada. Yani zaman kavramı şimdiye dek en yanlış anlaşılan kavramı olmuştur. Zaman doğadaki oluşum ve gelişimlerin sıralarına, sıralanma düzeni anlamındaki bir kavramdır. Bunu yukarıda açık bir şekilde gösterdik. Halbuki yaratılış görüşünde görüyorsunuz, evet, doğaüstü bir yaratık, insana benzeyen, elli kolu olan vesaire, toprak, ateş, hava, su dörtlüsünden karıştırarak doğayı, dünyayı, her şeyi oluşturur. Ve bunu da işte bir haftada oluşturur. Önce işte karalarda, sonra denizleri vesaire, her şey de ters bir zamanda. Evrimsel görüşü savunanlar, evrimciler, onlar da yaratıcıların doğa, e, doğa yasalarını oluşturan e, bir seçicinin tarafından yapıldığını ve doğa yasalarının ona göre oluştuğunu, dolayısıyla varlıkların birer robot gibi bu yasalara uyduğunu. Dikkat edin. Şeyden pek bir farkı yok. Yani yani kutsal kitap Allah diye bir şey yapmış. Bunlar da doğal seçici. İkisi de yukarıda. Varlıkların içinde değil. Dikkat edin. Kuant denilen en temeldeki bir yapıcı öğe orada yok. Yani onun için ne evrimcilerin rastgele bir evren oluşu, doğa dünyanın rastgelelikle gittiği görüşü, ne de yaratılışçıların her şeyin tepedeki bir yaratıcı tarafından anında ol deyince olduğu görüşü, yoktan oluşu. Yoktan diye bir şey yok. Her şey kuantsal sistemle başlıyor. Atalarımızın evrenin doğaüstü güç tarafından, yani varlıkların dışında olan bir güç sistemi tarafından yap, yaratıldığına inanılmıştır. Böyle bir inanç sistemi, e, zamanın bu doğaüstü güç sisteminin ömrüne endeksli bir sonsuzluk olması gerektirir. Çünkü sonlu olursa yaratıcı da ölmüş olur. O zaman da doğa diye bir şey kalmaz. İşte insanların yanıldığı nokta bu nokta olmuştur.
Bu insanlığı yarata, ya, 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 yanıltan en temel hatadır. Bu yanlışlığın başını size fizikçiler çeker. Fizikçiler zamanı hep bir cismin hareket ettiği süreçle ilişkili düşünürler. Kullanılan zaman, T, time terimi hep saat veya saniye gibi saat dediğimiz bir aletle ölçülen bir değişim dönüşüm sürecidir. Oysa ki değişim dönüşümler bir saatin verdiği tiktaklara göre değil, bilgi denilen bir yönlendirme faktörüne bağlı olarak gelişiyor. Yani maddenin bileşimi değişiyor, zaman olgusu değişiyor. Oysa ki fiziklerin formülasyonunda bilgi diye bir faktör yoktur. Dikkat edin. Bilgi diye bir faktör ilk defa Haken denilen bir fizik, fizik profesörü koymuştur. Ama onun da fizikçilerin şeysi hala anlamaktan yoksundurlar. Özet olarak fizikler zaman kavramını yanlış anlamışlar. Bilgiye, bilgi diye bir parametre kullanmamışlar. Oysa ki doğadaki her şey bilgiyle yapılmaktadır. Bunu göstereceğiz. Bilginin doğadaki en önemli faktör olduğunu delilleriyle ise ispat edeceğim. Entropi denilen terimi düzensizliğe gidiş olarak yorumladıklarından zaman içinde varlıkların dağılacağını düşünürler. Oysa ki doğadaki gidişat bilgi oluşturarak düzen oluşturma yönündedir. Yani fiziklerin şeyine, şeyine göre giderseniz günümüze günümüzdeki bir şey geleceğe gittikçe gittikçe dağılacak. O zaman günümüzdeki şey işte beş milyar dört milyar yıl öncesini düşünün. Bakteriler var. Ondan sonra amipler oluşmuş. Ondan sonra işte çok hücreli hayvanlar oluşmuş. Yani gittikçe bir düzen oluşmuş. Fizikçilere göre böyle bir şey bu, bu mantıksız. Enerji akışını yönlendiren trafik levhaları görev yapan bilgi faktöründen habersiz olan fizikçilerin her söylediğine inanmamak gerekir. Hele hele zaman olgusuna ebedi bir varlığın önüne endeksli bir sonsuzluk olduğu varsayımına göre teorik for, formüller oluşturan fizikçilerin mantıklarının ne kadar sağlam olduğunu artık siz düşünün. Zaman dediğimiz şey doğadaki her şeyin sürekli bir değişim dönüşüm içinde olmasından kaynaklanır. Tık deyince herkesin her türlü hareketi durdurup donmuş gibi davr- bir davranmaz gibi bir oyun vardır. Böyle bir oyun evrende oynanmış olsa ne olurdu? Dünya ne kendi ekseni etrafında ne güneş etrafında dönmese, tüm gezegenler, tüm yıldızlar donup kalsalar, hiçbir yıldız içinde bir olay olmasa, insanlar donup kalsalar, içlerindeki tüm hücreler donup kalsalar, moleküller, atomlar donup kalsalar, zaman denilen bir şey ortaya çıkar mıydı? İşte dikkat edin. Bu tık oyununu düşünün. Hiçbir şey hareket etmese zaman da yok.
Zamanın değişim dönüşüm olayları sonucu ortaya çıkan bir olgu olması, değişim dönüşümlerin algılanarak bilgiye dönüştürülüp o bilgilere uygun yeni üst düzey varlıklar oluşturulması şeklinde bir sistem ortaya çıkmıştır. Dinamik sistemler bu şekilde doğada yerini almıştır. İşte her şey kuantlarla başlar. Gördük on üç milyar yıl önce ya da on iki on üç milyar yıl önce sadece kuantlar var. Sadece enerji dünyası var. Ondan sonra atomlar oluşuyor. Evet, o zaman atomlar oluşunca kuantlar o bilgiyi onlar oluşturuyor. Bilgilen atomlar oluştu. Yeniden örgütlen işte karbon, hidrojen, oksijen gibi işte yüz küsur element oluşturuluyor. Buna kim oluşturuyor? Kuantlar. Sonra kuantlar bu atomların birleşmesiyle moleküller oluşturuyor. O zaman birleşim değişti. Kuantlar tekrardan maddeler değişti, bilgilen ve yeniden örgütlen. İşte hücreler oluştu, maddeler değişti, bilgilen ve yeniden örgütlen. İşte bu şekilde Information Self and Reorganization denilen dinamik sistemler fiziği bu şekilde ortaya çıkıyor. Dikkat edin, bilgiye göre. Bilgi. Varlıklarda bilgi oluşturma yeteneği olmasaydı dünyamızda gelişme denilen bir şey olmazdı. Bunu bir örnekle açıklayalım. Yer yuvarının arşiv sayfaları altmış altı milyon yıl öncelerinin dünyasında dinozorların egemen olduğunu göstermektedir. altmış beş milyon yıl önceleri dünyamızda büyük bir göktaşı çarpar ve dünyayı bir yangın alanına dönüştürür. Tüm ormanlar yanar, kül olur. Güneş ışığının yeryüzüne ulaşılması, ulaşması yoğun bir gaz toz bulutu tarafından yıllarca engellenir. Dinozorlar dahil yeryüzündeki canlıların dörtte üçü yok olur. Tüm canlılar robot gibi bilinçsiz olsalar da doğadaki bu muazzam değişim dönüşümü algılayıp robotsu varlıklar onlardan bir bilgi oluşturup bedenlerini o bilgilere göre yeniden yapılandıramazlardı. Dikkat edin. Her şey varlık robot gibi olsaydı, evet, göktaşı düştü, işte dinozorlar öldü, biz de işte ölmeyenler de evet robot gibi yaşamaya devam edeceklerdi. Yani dünyada memeliler gibi canlı gelişmezdi. Çünkü bilgiyi oluşturacak ki bir şey dünya değişti, kendimizi yeniden örgütleyelim, şu şekilde yeniden örgütlen, bilgiyle yeniden örgütlen diye bir sistem yok. Dolayısıyla her şey robotsu bir varlık olsaydı yeniden yapılandırılma olmazdı. Dolayısıyla hayat o fakirleşmiş şekilde devam ederdi. Oysa ki yer yuvarının arşiv sayfaları hayatın bir sürü yeni canlı grubu oluşumuyla tekrar gelişip çeşitlendiğini ve dinozorların yerini memeliler denilen bir canlı baş, başka grubun alarak günümüz dünyası canlılar aleminin ortaya çıktığını göstermektedir.
Dikkat edin, memeliler dinozorların zamanında da vardı ama toprak altında köstebek gibi ya da fare gibi toprak altında yaşayan canlılardı. Dolayısıyla geceleri avlanıyorlardı. Dünyaya, yeryüzüne çıkmaya cesaretleri yoktu. Çünkü dinozorlar her şeyi yiyip yok ediyor. Dolayısıyla dikkat edin, bu fareler yer altında yaşadığı için bu birkaç yıllık e, dünyadaki her şeyin e, yok olmasının, bütün beslenme zincirinin kesilmiş olmasından etkilenmez. Çünkü bir sürü şey saklamıştır yer altındaki yuvalarında ve o işte fındıkla, fıstıkla vesaireyle birkaç yılı atlatmıştır. Ve ondan sonra da evet, dinozorlar yok oldu, haydi bakalım. Biz evreni, dünyayı yeniden hayata ulaştıralım derler ve gerçekten de memeliler, ayılar, balinalar, işte inekler vesaireyle Mezozoik'te altmış beş milyon yıl önceki o patlamayı tekrar geliştirirler. Evet, bugünkü yayınımızı burada durduralım. Evet. Ve sonlandıralım.